Dersimizde tabii bir sürü kaynaktan söz ediyoruz. Bu kaynakları ne yapacağız? Kendimiz mi üreteceğiz? Ne olacak? Bir onu söz edeceğim. Son dünyadaki önemli eğilimlerden biri açıklık. Ve herkes artık deneyimlerini açık hale getirmeye çalışıyor. Bizler de elimizden geldiğince materyallerimizi paylaşmaya, açık hale getirmeye çalışıyoruz. Şimdi yine bir etkinliğimiz var. Bu kaynak kısmına şey yapmadan önce. Yine merak ediyorum. Aynı şey, aynı link, hiç değiştirmenize gerek yok. Aynı bağlantı ve aynı kare kodu kullanacağız. Bu sefer ama sorumuz farklı. En çok hangi şeyleri kullandığınızı merak ediyorum ben. Buradan ilerleyeceğim. Evet. Bazı kaynaklar, ikinci sayfaya geçtiğimiz zaman bazı kaynaklar sıraladım. Bunlardan en çok hangilerini kullanıyoruz acaba, seçebilir miyiz? Bir skala da verdim orada.
Ben yine chat bölümünden yine de paylaştım linki hocam.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Dileyen katılımcılarımız oradan tıklayabilir, oy kullanabilir.
Şuradan ben de şeyi de açayım, yine gözüksün. Evet. Yani dünyada bu her şeyi açık hale getirmek var. Biz bir sürü kaynak var şu an dünyada. Bunların ne kadar farkındayız bilmiyorum. Ama bunları biz yeniden tekerleği keşfetmek durumunda değiliz. Bu kaynakları alıp rahatlıkla kullanabiliriz. Bakalım var mı cevap hiç? Video, çevrimiçi makale, çevrimiçi kitap bölümü var. Bu şekilde herhalde. Bilmiyorum, bu arada Mentimeter'ı sevdiniz mi? Beğendiniz mi?
Sanki kullanımı kolay ve güzel bir araç hocam. Her yere entegre edilebilir gibi.
Evet, öğrenciler de seviyorlar bu tür araçları kullanmayı derslerde. Özellikle oyun isterseniz oyun oynatmak çocuklara bu canlı derslerde Kahoot türü yazılımlar da var. Onlardan da birazdan söz edeceğim. Bunları kullanabiliriz. Video başı çekiyor ve okuma ve video gördüğümüz gibi normal, bu her zaman olan şey, video özellikle son yıllarda çok çok önem kazandı. Ama biraz önce söz ettiğim yere geleceğim önce. Açık eğitim kaynaklarına. Bu Open Education Resources diye geçiyor. Kısaca OER diye geçiyor. Hatta önümüzdeki hafta, bu 7'siyle başlayan hafta bu açık eğitim kaynaklarına özgü, eğitimde açıklık hareketine özgü bir hafta olarak tüm dünyada kutlanıyor. Çok fazla sayıda farklı kurumlar şey yapacaklar, etkinlikler yapacaklar. Biz de birkaç tane Anadolu Üniversitesi Uzaktan Eğitim Bölümü olarak yapacağız.
Burada mesela bu OER Commons diye bir yer var. Oraya girdiğiniz zaman videosundan tutun da şeyine kadar, kitaplara kadar, birçok farklı makalelere kadar birçok farklı kaynağı bulabiliyorsunuz. Hindistan hükümetinin bu Virtual Labs diye bir girişimi var. Bütün laboratuvar deneyleri yok ama bazı deneyler var ve çok çok kaliteli yapmışlar. Çok güzel. Hatta şöyle kuramını anlatıyor, ön bir deneme sınavı yapıyor öğrenciye. Sonra simülasyon, animasyonunu gösteriyor nasıl yapıldığını. Sonra simülasyon imkanı veriyor, onu simüle etmesini istiyor. Hatta bu deney föylerini falan veriyor. Al sen buna göre yap diyor. Sen kendi raporunu yaz diyor. Çok güzel bir uygulama. UNESCO'nun yine bir sürü şeyi var. Bu OpenStax açık ders kitabı projesi aslında. Daha önce başka bir şeydi. Sonra buraya değişti. OpenStax diye açık ders kitapları var. Hemen hemen her alanda var. Merlot benim gördüğüm en büyük yerlerden biri. Bunların yanında Oasis diye bir yer var. Orası da çok geniş. Yani Türkiye'de de ne var? Biliyorsunuz YÖK dersleri diye bir şey, bir ortam oluşturuldu YÖK. Ve mesela açık öğretimin bütün kitapları oradadır. Sadece bizim değil, Erzurum'un, İstanbul'un da bütün kitapları orada. ODTÜ'nün videoları orada, bir bazı video derslerden videolar var. Bunlardan yararlanabilirsiniz. Zaten Anadolu Üniversitesi'nin bütün videoları da YouTube kanalındadır. YouTube'dan rahatlıkla onları alıp istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Biz bunlardan açık hale getiriyoruz her şeyi. Yani illa biz gidip yeni kaynaklar hazırlamamıza gerek yok. Biraz önce MOOCs'lardan söz edildi. Bunu da çok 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 önemsiyoruz biz. Udemy bilmiyorum size geldi mi? Yönetici hocalarımız burada mı bilmiyorum. Udemy bu ara Türkiye'de çok çalışıyor. Coursera da çok çalışıyor. Ama özellikle Udemy'nin en önemli özelliği Türkçe içeriklerin olması. Maalesef açık eğitim kaynağı olarak da bu kitlesel açık çevrim içi dersler MOOC'larda da en büyük sorunumuz Türkçe içerik olmaması. Biz bu nedenle Akadema'yı işte 2015 yılında kurduk. Biraz geliştirmeye çalıştık. İstediğimiz gibi mi? Değil. Yani bir 200 bin kullanıcıya anca ulaşabildik. Oysa biz daha fazla insan bekliyorduk. Yaklaşık 130 tane farklı alanlarda ders var. Burada ders vermek isteyen hocalarımıza açığız. İsteyen burada ders de verebilir. Herkese açık dersler bunlar. Coursera, edX, Udemy gibi. Ama Udemy, Coursera üniversitelerle çalışıyor. Ve onlara öğrencilerine açıyorlar derslerini. Bazı üniversiteler şöyle yaptı, anlaşma, bilmiyorum sizler de yapıyor musunuz Necmettin Erbakan Üniversitesi olarak ama derslerde Kredi olarak da sayıyorlar. Bu orada oralardan alınmış, belgelenmiş dersleri kredi yerine derslerde sayıyorlar. Ben de kişisel olarak çok uzun yıllardır derslerimde öğrencilerime diyorum. Benim belirlediğim birkaç ders, örneğin bir araştırmaya giriş dersim var. O derste seçiyorum Coursera'dan, edX'ten ya da başka yerler var. Oralardan seçtiğim birkaç dersi söylüyorum. Diyorum ki bu derslerden bir tanesini alın. Ders aldığınız zaman ben size şu kadar puan vereceğim. Dersin bir gereği olarak bunu yapmanızı istiyorum diyorsunuz. Bu ne işe yarıyor sayın hocalarım? O vermek istediğimiz, kazanmak istediğimiz yeterliğe ilişkin bizim tabii bilgileri derleyip toparlayıp sunduğumuz bir yol var. Ama bir de başkasının getirip başka bir yolla, başka bir üslupla aynı içeriği veriyor. Öğrencinin farklı bakış açılarını ya da aynı bakış açısını farklı biçimlerde görmesini sağlıyor ve bilgiyi pekiştirmesini sağlıyor. Bu açıdan biz bu tür şeylere kullanılmasını çok öneriyoruz. Bu MOOCs'ların ya da KAÇET diyoruz Türkçe'ye. KAÇET'lerin derslere ya da programlara entegre edilmesi. O konuda da MODIT diye biz bir Avrupa Birliği projesi yapıyoruz. Türkiye'de ODTÜ'nün de Bilgi İş diye bir platformu var. Orada da çok sayıda ders var. Onlar tamamen kendi hızında öğrenmeye dayalı. Kendi kendine öğrenciler çalışıyor. Bizim akademik derslerin 80 tanesi ciddi ciddi hocalarımız var. Hocalarımızla etkileşime girmek zorundalar. Öyle dersler. Böyle bir yapımız var. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. İlla materyalleri biz üreteceğiz diye uğraşmamıza gerek yok. Üniversitenizin birçok şeyi vardır. Online veri tabanlarıyla anlaşması vardır. Oraları kullanalım, hazır materyalleri kullanalım. Ya da biraz önce gösterdiğim açık ders materyalleri var. Öğrenciler dersimize gelmeden